Merhaba arkadaşlar, ben Çözümtools'tan Ümit. Size bugün istimle ilgili çalışması, özellikleri, ne işe yarar, nasıl çalışır, nasıl kullanılır onunla ilgili bilgi vereceğim. Bu önümde gördüğünüz 3,5 litrelik bir istim. Bu 12 litrelik bir istim. İstim makinesinin geneldeki amacı şudur. İçerisinde bir kazanı vardır. Suyu doldurup çalıştırdığınızda buhar üretir. Ön tarafından gördüğünüz gibi buradan da buhar atar. Yaptığınız ürünleri kaplama öncesinde, kaplama sonrasında üzerinde lekeleri temizlemeye yarar. Şimdi 3,5 litre bir istemi birlikte kuracağız. İstim bu şekilde geliyor. Yanında bir borusu var. Bu ön tarafına bağlanan bir boru. Bunu zaten makinenin içerisinden bir teflon bant çıkıyor. Teflon bantı çıkartıyoruz. Bu şekilde tutturuyoruz. Böyle sarıyoruz. Ters tarafa doğru sararsanız çok zorlanırsınız. Bu şekilde sararsanız parmağınızı hem buraya taktığınızda rahatça çevirirsiniz. Biraz gerdirerek bu şekilde sarıyoruz. Ondan sonra belli bir yerden sonra biraz sardıktan sonra kopartıyoruz. Sonrasında yerine monte ediyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz. Biraz sıkılaşmaya başlayacak. Sıkılaşmaya başladığında şu an hazırdır. Tam aşağıya dik bir şekilde bakacak. Bu şekilde hazır. Sonrasında bu kapağı açıyoruz. Kapağımızı açtık. İçerisinden bir huni çıkıyor. Huniyi oturtuyoruz. Suyumuzu dolduruyoruz. İçerisine toplamda 3,5 litre su alıyor. Biz 3 litre su dolduracağız içerisine. Suyumuzu doldurduk. Yine kapağımızı kapatıyoruz. Kapağı gevşek bırakmayalım. Kapandıktan sonra biraz böyle sıkıca bir şekilde kapatalım. Şu an hazır. Fike takıyoruz. Önünde iki adet düğmesi var. Bir tanesi pedalı çalıştırır, bir tanesi ısınmasını sağlar. Şu an açtım. Isınmaya başlıyor. Yan tarafını açtığımızda da pedal devreye girecek. Şu an ısınmasını bekliyoruz. Makinamızın basıncı yükseldi. Şu an kullanıma hazır. Yanında bir pedal var. Buradan kapattığımızda pedala basmaz. Bu tamamen güvenlik, emniyet amaçlıdır. Pedal yerde duruyor. Geçerken yanlışlıkla bastınız, eliniz altında, kolunuz yanında yanmayasınız diye bu emniyet düğmesi buradadır. Açılı olduğu anda direkt pedala bastığınızda buhar üretmeye başlayacak.
Bu istim çiftidir. Genelde böyle ucu plastikli bir çift kullanırlar ki bitmiş ürünlere istim vuracağımızda ürünü de çizmeyelim diye. Bu şekilde tutuyoruz. Pedal yerde olduğunu farz edelim. Bak bu. İşimiz bitti. Fark ettiniz mi? Ben de ürünü tutuyorum. Sonra pedalı bırakıyorum. Ürün altındayken pedalı bıraktığımızda üzerinde su damlacıkları oluşur. Buna dikkat edelim. Önce ürünü çekelim. Sonrasında pedalı bırakalım. Ürünle işimiz bitti. Makineyi, ürünlerimize istimimizi vurduk. Makineyle işimiz bitti. Düğmelerini kapatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Eğer içerisinde çok kullanmadıysak, su varsa hiç dokunmayalım. Bir sonraki çalıştırmada sadece düğmelerimizi açıyoruz. Isınmasını bekliyoruz. Suyu bitti. Yeni su koymamız gerekiyor. Hemen düğmeleri kapatıp buradan tahliye yapmıyoruz. Çünkü içerisinde hala sıcak su var, basınç var. Bekliyoruz. Basınç düşecek. Su soğuyacak. Soğuduktan sonra kapağı açıyoruz. Sonrasında yeni suyu takviye yapıyoruz. Hiçbir şekilde bu sıcakken bu kapak açılmayacak. Ürünlerimizi web sitemizden inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızı yine YouTube kanalımızdan da takip edebilirsiniz. Takip edip videolarımızı izlemeyi unutmayınız.